<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sonoyuncu'da Bedwars oynuyoruz ve o beklediğiniz mükemmel texture pack'in tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben çok iyiyim. Neden bu kadar mutluyum? Çünkü yanımda Berk var. Aşkım. Değil mi? Evet. Adam geliyor Berk. Lan yol yapamadım arkadaşlar. Berk trollüyor beni. Trollüyordu. Bakalım trolleyecek mi? Yandan vurmaya çalışacak. Vur oğlum vur. Adam bana nasıl vurdu kanka? Atsana aşağı onu. Sen kır, ben koruyorum. Hudu, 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 hudu. Kes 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 kes. Evet arkadaşlar, yan tarafı elediğimize göre hemen size bir texture pack'i tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz oldu. Şöyle bir kılıcını göstereyim size. Bu orta boy kılıç. Şöyle yandan da göstereyim size, bakın arkadaşlar nasıl, güzel mi? Şimdi hemen bloklara geçtik. Hemen gün bu sertleştirilmiş kil, cam, taşı, merdiven. Opsisi biraz değişik bunun. Opsisi bir tık değişik bunun. Kılıçları böyle, zırhları böyle. Bu ne? Araç. Ok, yay, iksir. Alev topu bence gayet güzel. Alev topu olursak gösteririm size. Alev topunun animasyonu var. Berk yol yap. Konuşma. Anime kızı. <coughs> Oy, nasıl yol yapıyorsun sen öyle ya? Koy bakayım TNT. Bir tane daha koy. Atladı adam aşağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan tarafı <laughs> burayı da zortlattık. Adam burada spamlanmayacak mı lan? Burası kimin şeymiş? Zamanlama mı? Ne alaka lan? Böyle bir demir setini de göstereyim arkadaşlar. Demir seti de baya güzel bence. Hani beğenirseniz arkadaşlar, bu arada <clears throat> onu söylemeyi unuttum. Texture Pack'in indirme linki Discord sunucumda olacak. İndirmek istiyorsanız Discord'uma gelin. Ne yapıyorsun lan? Yardım etmen lazım Berk. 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 Geleceksin. <clears throat> Aa kankiler. Berk dalıyorum ben. Allah'a emanet. Ya gelmem ki. Tamam ki kullanım. Bu arkadaşımızı da böyle eledik. <clears throat> Şöyle kaçıyor gibi yapayım da gelsin arkamdan. Gelmiyor. Kafama atla bari. Hadi atla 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 atla. Yatağımız gitti ama yatağa ihtiyacımız yok arkadaşlar. Adamlardan 14 tane zümrüt çıktı. Oh my god. Bize hazır zümrütümüz varken size bir tane diamond set de diamond kılıcı da göstermezsem olmaz arkadaşlar. Hemen bir diamond set, bir tane de diamond kılıç aldık mı? Dırırırın. Dırırırın. Şöyle bir yakın çekim alalım. Yakın çekim arkadaşlar. Dırırırın. Birazcık bozuldu ama yok. Böyle yapalım. Aha <coughs> enayi düştü. Neyse biz devam edelim. Enayiye ihtiyacımız yok arkadaşlar. <gasps> Ender Pearl'ü bir tık değişik, bir tık değişik arkadaşlar bunun Ender Pearl'ü. Da bu videoyu şeyde çekseydik daha iyiydi ama neyse.
Tamam.
Tin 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 tin. Adam nerede söyle belki. Adam adamı.
Yaparım ben.
<laughs> Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sesini mi kalınlaştır?
<laughs>
<laughs> Lan adam gelmiş Allah.
Yok lan trollüyorum.
Evet arkadaşlar sus lan sus.
Ahmet Aga.
Aga tilt oldum aga. <clears throat> Evet arkadaşlar sus lan. 2v1 kaldım adamlarla. Onların içinden geçeceğim arkadaşlar sizin için. Oy hareketleri gördün mü? Kes. Sen nereden biliyorsun? İndirdin mi? Oynadın mı arkadaşlar? Berk çok yalancı oldu arkadaşlar son günlerde. Adamın teki orada arkadaşlar. Ender Pearl'üm var ama. Sıkıntı.
Evet arkadaşlar, adamı tenledik. Şimdi kesme vakti. Adam beni köşeye sıkıştırdı. Olamaz. Öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir elde Skywars girelim dedik. Şöyle sizlere başka şeyler de göstereyim. Ne bileyim ne gösterebiliriz de. Gördüğünüz kadar görün işte ne varsa. Beğenirseniz nereden indirmek istediğini biliyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz Discord'a. Discord'da Texture Pack'ler kanalı var. Oraya giriyorsunuz. Oradan indiriyorsunuz. Bu adam beni ne var Berk? Atla. Berk adam arkanda. Oğlum adam diamond set, what the fuck man. Adam ender pearl mi attı lan? What? Oy, adamı rekledik arkadaşlar. Adamın oltası varmış ya da yokmuş bilmiyorum. <sighs> Bence Skywars için falan baya güzel bir texture pack. Normalde pek oynanmaz da belki, bilmiyorum da. Skywars için baya güzel bir pack. 32x bu arada arkadaşlar texture pack. Yani bilemem artık. 16x'lere göre daha yüksek FPS veriyor. Yine de siz bilirsiniz. Adam olta spamlıyor kanka.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Belki de daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.